Şu an ekranda gördüğünüz gibi ödemem yapıldı. Şöyle ödeme al kısmından param yatmış. Herkese selam arkadaşlar. Bugün e, size çok güzel para kazandıran bir site önerisiyle geldim. Geçenki videoda anlatmıştım. Yeniden göstereceğim. Şimdi kaydola tıklayıp siteye kolay bir şekilde kaydolabilirsiniz. Ad, soyad, e-mail, telefon numarası, şifre, cinsiyet ve şehrini seçip direkt kaydolup giriş yapabilirsiniz. Bu arada sitenin linkini açıklamaya bıraktım. Ben de giriş yapıp geliyorum. Siteye girdiğinizde şöyle güzel bir arayüzü sizi karşılayacak. Hem kullanışlı hem de kolay anlaşılır bir arayüz. Ee, buradan nasıl para kazanabilirim diye soracak olursanız hem referans kazancından kazanç sağlayabilir, hem de görev yap kısmından şuradaki görevleri yaparak ek gelir sağlayabilirsiniz kendinize. Buradaki görevleri yapmak için ilk olarak hesaplar kısmından hesap eklemeniz gerekmektedir. Yeni sosyal medya hesabı ekle deyip şuradan platform seçeceksiniz. Instagram, TikTok, YouTube, Twitter, Facebook, Telegram gibi e, sosyal medya hesapları ekleyeceksiniz. Bu hesaplardan maksimum iki adet yükleme hakkınız var. Yani kazancınızı ikiye katlayabiliyorsunuz. Ben gördüğünüz gibi iki tane yüklemişim. E, yani bir yeni Instagram görevi geldiğinde ben onu iki hesabımla ayrı ayrı yaparak ne kadar veriyorsa iki katını kazanmış olacağım. Sonrasında günlük olarak bonuslar veriliyor. Ayrıyeten e, sohbet kanalında kuponlar dağıtılıyor. Kuponlar da çok iyi ek gelir sağlıyor. E, Telegram kanalının linkini açıklamaya koydum. Sitenin linkini de açıklamaya koydum. Oradan kayıt olabilir ve Telegram kanalına da katılabilirsiniz. Oradan bayağı iyi meblağlar da kazanabilirsiniz. İlk olarak göstermek amaçlı bir tane görev yapalım. Şöyle altmış saniye izleme artı beğeni görevini yapacağım. Şöyle tıklıyoruz. Üzerimize alacağımız hesabı seçiyoruz. Çünkü iki tane yükleyebiliyoruz. Görevi üzerimize al deyip görevi yapmak için yedi dakikanız bulunuyor bu arada. Şöyle göreve git deyip gelen ekrandaki videoya tıklıyorsunuz. Tıkladığınız videoyu bize altmış saniye izlememizi söylemiş.
Arkadaşlar şu an ekranda gördüğünüz bu hileyi nasıl yaptığımdan bugün sizlere bahsedeceğim.
altmış saniye izleyip beğenmemiz gerekiyor. altmış saniye izleyip beğenip geliyorum ben.
Gördüğünüz üzere her sayfayı yenilediğimde yeni bir kişi beni takip etmeye devam ediyor ve bu şekilde takipçimi arttırıyorum.
Kanıtını sizle beraber yollayacağım. Bu arada altmış saniyeden kısa bir süre izlerseniz fark ediliyor ve göreviniz reddoluyor.
Ve arkadaşlar ben bu yöntemle şu anda anlık olarak takipçimi on bin iki yüz adet yapmış bulunmaktayım ve bugün sizlere nasıl
Görevleri bundan dolayı doğru yapmaya çalışın. Şöyle dosya seç bölümünden yüklüyorsunuz. Sonra görevi tamamla diyorsunuz.
Görevi tamamladıktan sonra göreviniz e, beklenen kanıtlar kısmına gidiyor. Oradan görevinizin onaylanıp onaylanmadığına bakabilirsiniz. E, size verilen süreyi aşarsanız da otomatikman iptal ediliyor göreviniz. Şimdi çekim talebimi oluşturacağım. Çekim talebi oluşturmak yerine marketten Google Play Code oyunda harcayabileceğiniz paralar, Instagram paketleri, TikTok paketleri vesaire de satın alabilirsiniz. Ve ben PayPal hesabıma çekeceğim ödemeyi. Şimdi PayPal hesabını ekleyip geliyorum. Şöyle hesap bilgilerini girdim. E, çekeceğim tutar da yüz otuz T L. Çekim yapıyoruz. Çekim talebimiz başarıyla onaylanıyor. Şöyle çektiğim parayı ve ödeme durumunu görebilirsiniz. Şimdi videonun sonuna gelmeden önce paramın yatmasını bekleyeceğim. Para yattınca dekontu ve kanıtı ekrana koyacağım. Paranın yatmasını bekleyip geliyorum. Şu an ekranda gördüğünüz gibi ödemem yapıldı. Şöyle ödeme al kısmından param yatmış yüz otuz T L. Siz de bu ve daha fazla meblağlar kazanmak istiyorsanız açıklamadaki linkten siteye kayıt olabilirsiniz. Sitenin Telegram adresinin linkini de koydum açıklamaya. Oraya katılarak şu an yakında açılacak çekilişe katılabilir. Hem de gelecek kuponlardan haberdar olup daha fazla para kazanabilirsiniz. Yeni videolar için beklemede kalın.